Bu düzen böyle gitmez. Bu düzene karşı SKP olarak sokak sokak mücadelemizi örgütleyeceğiz. Bu düzen böyle gitmez.
Bu düzen böyle gitmez. Bu düzen böyle gitmez. İstifa! Hükümet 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 istifa! Gelecek! Devran dönecek! AKP halka hesap verecek! Gün gelecek! Devran dönecek! AKP halka hesap verecek!
Bu yüzden bizim emeğimiz üzerinden sefa sürenlere karşı herkesi sokaklara ses çıkarmaya çağırıyoruz. Gel, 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 gel.
Bizlere saldırıyorlar. Haklı taleplerimiz karşısında hiçbir geçerli talep, gerçekliği olan hiçbir şey yok. Bizler buna ses çıkartmak için bu gece sokaklardayız. Ülkenin birçok yerinde bugün ayaktayız. Neden ayaktayız? Çünkü haklarımızı talep ediyoruz. Ekonomik krize karşı biz üniversiteler olarak dayanamıyoruz. Artık ses çıkartmak istiyoruz. Ülkede her sesi çıkana bastırılmak isteniyor. Sessizleştirilmek isteniyor. Buna sessiz kalmayın. Herkes ses çıkartsın. Sandığı seçimi bekleyin diyorlar. Biz bekleyemiyoruz. Biz yaşayamıyoruz çünkü. Biz yaşamak için mücadele etmek istiyoruz. Bunun için de bu gece sokaklardayız. Herkesi sesimize ses olması için ses çıkartmaya davet ediyoruz.
13 lira olmasına karşı 2018'den beri ekonomik krizin gittikçe derinleşmesine karşı sokaklardayız. Ve sokaklarda olmaya, üniversiteden memlekete ekonomik krizi haykırmaya, geçinemiyoruz demeye devam edeceğiz. Bugün şimdi Yel Değirmeni'ne gidiyoruz. Hep birlikte sokakta nöbetçi olmaya, hükümet istifa demeye devam ediyoruz. Üniversite ayakta, hükümet istifa! Üniversite ayakta, hükümet istifa! Üniversite ayakta, hükümet istifa!
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Türk lirası bu sabah itibariyle değer kaybını sürdürdü. Bir ABD doları 12 TL'yi geçti. Gün içerisinde 13,5'u gördü. Türk lirasının değer kaybı hala sürüyor. Halkımız bu sabah düne göre daha fazla yoksullaştı. Halkın alım gücü daha fazla yitirdi.
Açlık sınırını, insanlık sınırının altında bir yaşama mahkum ediliyoruz.
Tek yol sokak, tek yol devrim. Tek yol sokak, tek yol devrim. Tek yol sokak, tek yol devrim.
Erdoğan televizyonlara çıkarak uzun vadeli yatırımcı gelsin diye kur politikasıyla oynadığını söylüyor. Sizin kur politikalarınız bu halkı, bu ülkenin ekonomisini yerin dibine sokmakla kalmıyor. Gün geçtikçe daha kötüye gidiyoruz. Daha fazla yoksullaşıyoruz.
İstifa! AKP istifa! AKP istifa! AKP istifa! AKP istifa! AKP istifa!
Bizler biliyoruz ki AKP ve MHP iktidarının halkı düşündüğü, halkın ekonomik durumunu düşündüğü bir şey yok. Bizler şunu çok iyi biliyoruz. Onlar sermayeye peşkeş çektikleri bu ülkeye, bu bize karşı, halka karşı zulümle, ekonomik zulümle bizi daha fazla yoksullaştıran politikalarla devam ediyorlar.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber!
Ne CHP, Kurtuluş Birleşik Mücadelede.
Ne AKP, ne CHP, Kurtuluş Birleşik Mücadelede.
Arkadaşlar bugün hepimizin bildiği üzere hükümet istifa şiarıyla insanlar sokaklarda, Ankara'da, İstanbul Kurtuluş'ta ve şu an bilemediğimiz birçok yerde hükümet istifa şiarıyla halkımız sokağa çıktı. Biz de Hisarüstü'nden Boğaziçi'liler olarak Hisarüstü halkını ve bütün öğrencileri hükümet istifa şiarını yükseltmeye davet ediyoruz. AKP ve MHP'ye karşı, Cumhur İttifakı'na karşı ancak birleşik ve bağımsız mücadelemizle birlikte hareket edebiliriz. Şimdi Hisarüstü sokaklarında hükümet istifa şiarıyla yürüyüşümüze başlayalım.
İstifa! Hükümet istifa!